MasterChef'te kuliste neler oldu? Bakın Cansu hangi isme sarılmadan ittirdi. Herkesle tek tek vedalaşırken onu eliyle iteleyerek kenarıya çekti. Yaşanan büyük kavga. Ortalık iyice karışacak gibi görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'e bu hafta veda eden isim maalesef ki Cansu oldu. Arkadaşım sence Cansu bu hafta elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha çok uzun süreler MasterChef'te mi kalmalıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Cansu bence kadınlar arasında en delikanlı isimlerin başında geliyordu. Dediğim dedik bir insandı. Kavgaysa da dövüşse de her şey ön tarafta. Mesela bazı isimler gibi konuşurlarken sessiz sessiz gıybet yapıp fiskos yapıp kimsenin kuyusunu kazdığını bile görmedim. Ve açıkçası Cansu bu yüzden de ben çok fazla oradaki yarışta insanları sevdiğini de düşünmüyorum. Çünkü genel olarak insanlar dedikodu ve strateji üzerine gidiyor. Ve Cansu çok fazla bu taraklarda bezi olmayan birisi. Zaten vedalaşması da bugüne kadarki en kısa vedalaşma oldu. Birkaç kişiye merhaba merhaba dedi, sonra oturdu. Neyse ben gidiyorum, dikkat edin kendinize dedi, kalktı ve gitti. İşte tam bu sırada Sümeyye, Nisa gibi isimlerle sarılarak vedalaştığı sırada Ayten kenarda duruyordu. Ve onunla herhangi bir vedalaşma olmadı, arkasını döndü ve hatta birazcık onu vücuduyla ittirerek Gizem'le vedalaştı. Bunu bilerek mi yaptı? Yoksa yanlışlıkla zaten kimseyle de vedalaşmak istemezken hızlı hızlı kendisine gelen insanlarla sarılıp bir an önce gitmek için mi yaptı belli değil. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Cansu neden böyle bir şey yapmış olabilir? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.